Devletin resmi rakamlarını veriyorum. Bütün yurttaşlarımın dikkatle dinlesinler. Devletin resmi rakamı 2002. 2002. Bu ülkede en zengin %1, nüfusun %1'i, bu ülke nüfusunun %1'i toplam Türkiye servetinin %39'una sahip. 2002'de %39'una sahip. Geliyorum 2014 yılına. Bu ülke nüfusunun %1'i Türkiye servetinin toplamının %54'üne sahip. Neden 17 milyon yoksulumuz var? İşte bu nedenle. Yoksulluğu yönettiler, yoksulluğu bitirmek istemediler. Kendi arka bahçelerine dönüştürmek istediler. Onların inançlarını sömürdüler. Yaşam tarzlarını sömürdüler. Yoksulluklarını sömürdüler. Sözüm söz, namus sözü. 4 yılda Türkiye'de yoksul kalmayacak.